Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlerle beraber Leap Wallet Terra cüzdanın ödül programından bahsedeceğiz. Ödül programı kapsamında arkadaşlar bizler hangi işlemleri yaparak cüzdan üzerinden cüzdanı kullanarak hangi işlemleri yaparak Leap Token kazanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız diyelim ve şimdi cüzdanımıza dönelim. Öncelikle hatırlarsanız bizler sizlere Leap Wallet arkadaşlar dört gün önce tanıtmıştık. Hem testnet hem de mainnet aşamasında nasıl kullanıldığını, nasıl işlem yapıldığını ve cüzdan kurulumunu sizlere anlattık arkadaşlar. Öncelikle cüzdanı henüz kurmamış arkadaşlarımız varsa bu videoyu izleyerek cüzdan kurulumlarını yapacaklar. Videonun sağ üst köşesine de yine videonun kartını bırakırım arkadaşlar. Cüzdan kurulumumuzu yaptıktan sonra yapmamız gereken işlemler neler olacak arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Leap Rewards Daily, yani günlük olarak bizler cüzdanda işlemler yaparak Leap Token airdrop'una hak kazanacağız ve Leap Token kazanacağız. Peki hangi şartlara göre, şartlarımız neler, hangi işlemlerden bizler ödül kazanıyoruz? Hemen projenin yapmış olduğu duyuru sayfasını açtığımız zaman duyuru sayfasını tamamıyla okumayacağım arkadaşlar. Sadece önemli noktalara değineceğim. Öncelikle cüzdan üzerinde yapacağımız hangi işlemlerden bizler Leap Token airdrop'una hak kazanacağız? Swap, yani cüzdan üzerinde yaptığımız swap takas işlemlerinden kazanacağız arkadaşlar. Aynı zamanda stake, cüzdan üzerindeki Stader Staking, Vanilla Staking kısımlarında stake işlemleri yaparak arkadaşlar yine airdrop'a hak kazanacağız. Fakat unstake, undelegate ve redelegate işlemleri ise arkadaşlar, yani stake'e yatırmış olduğumuz paraları çekme, stake'ten çıkarma, redelegate veya başka bir validatöre çıkarma gibi işlemler arkadaşlar ödül için geçerli işlem sayılmıyor. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Hemen bakın cüzdanı açtığımız zaman swap kısmı zaten buradaydı arkadaşlar. Bir önceki videomuzda cüzdan kullanımını size anlatmıştık. Swap kısmı burada. Buradan sizler elinizdeki tokenleri birbirine takas edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada swap işlemleri yaparak ödül kazanacaksınız. Ayrıca hemen şöyle ana sayfamıza gelelim. Bakın Luna token'e tıkladığımız zaman burada Stader Labs Staking kısmı var arkadaşlar. Yine burada bir staking pool kısmı var. Ve bakın burada Vanilla Staking Stake kısmı da var arkadaşlar. Buradan bizler elimizdeki Luna tokenleri de stake edebiliyorduk validatörlere. Burada yapacağınız stake işlemleri de yine sizin Leap tokeni ödül kazanmanızı sağlayacak arkadaşlar. Hemen duyuru sayfasına dönüyoruz. Peki ödül dağıtımı ne kadar olacak arkadaşlar? Her gün, bakın aşağı doğru gelelim.
Her gün arkadaşlar toplamda yüz yirmi beş bin adet Leap token dağıtılacak cüzdanı kullanan kişilere. Toplamda yüz yirmi beş bin adet Leap token dağıtılacak. Peki bu dağıtım neye göre olacak? Günlük ödül dağıtımının, yani günlük yüz yirmi beş bin Leap token'in arkadaşlar yüzde yirmisi cüzdan üzerindeki işlem sayısına göre dağıtılacak. Yani örneğin sizler cüzdan üzerinde bir dolarla on adet işlem yaptınız. Sizin işlem sayınız on olarak sayılacak ve yüz yirmi beş bin Leap token'in yüzde yirmisi olan kısmı arkadaşlar işlem sayısına göre sizin cüzdanlarınıza dağıtılacak. Fakat cüzdanlarınıza dağıtılacak diyorum arkadaşlar ama tokenler sizin cüzdanınıza otomatik olarak gelmiyor. Yalnızca bakın buradaki Reverse Daily kısmına girdiğiniz zaman burada ödülünüzü görebileceksiniz arkadaşlar yalnızca. Birazdan ödüllerinizi ne zaman çekeceksiniz ondan da bahsedeceğiz. yüzde yirmisi bu şekilde dağıtıyor cüzdanınızdaki yaptığınız işlem sayısına göre arkadaşlar. Ve minimum beş adet işlem yapmanız gerekiyor arkadaşlar bu ödüle hak kazanabilmek için. Yani cüzdandan her gün beş adet işlem yaparsanız buradaki yüzde yirmilik kısımdan arkadaşlar ödüle hak kazanıyorsunuz. Kalan yüzde seksenlik kısım ise arkadaşlar sizlerin yapmış olduğu işlemlerin tutarı, totaldeki tutarı. Örneğin sizler beş adet işlem yaptınız ve bu beş adetin toplam değeri de arkadaşlar hacmi ise beş bin dolardı. İşte buradaki beş bin dolarlık hacminize göre de arkadaşlar günlük yüz yirmi beş bin Leap token ödülünün yüzde sekseninden sizler pay alacaksınız. Şimdi bakalım arkadaşlar, bakın burada bir takım detaylardan bahsedilmiş. Maksimum on bin dolarlık bir limit var arkadaşlar. Yani on bin doların üzerinde yaptığınız hacimler sizin için daha fazla ekstra bir ödül kazandırmıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bakın burada bir örnek vermiş. Örneğin beş bin U S D yatıran bir arkadaşımız beş bin U S D ve otuz adetle, adet Luna tokeni yatırmış arkadaşlar. Bu ikisinin toplam değeri sekiz bin dolar etmiş. Bu arkadaşımızın iki adet işlemi sayılacakmış ve sekiz bin dolarlık da işlem hacmi sayılacakmış. Buna göre ödül alacakmış. İkinci örnekte ise beş bin U S D yatırmışlar. Yanına da doksan adet Luna yatırmışlar arkadaşlar. Bunların toplam değeri ise beş bin artı dokuz bin dolardan on dört bin dolar ediyor. Fakat bu arkadaşımızın işlemi ise iki adet işlem ve on bin dolar olarak sayılıyor arkadaşlar ödül için. Bakın burada gördüğünüz gibi on bin doların üzerinde yaptığınız hacim işlemleri arkadaşlar sizin ödül için ekstra bir getiri sağlamıyor arkadaşlar size. Bunu da unutmayın. Bakın burada Yine bir maksimum limit var. Bir kişinin arkadaşlar günlük kazanabileceği maksimum token sayısı ise bin adet Leap token olacakmış. İstediğiniz kadar işlem yapın, hacim yapın. bin adetten fazla günlük Leap tokeni kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Peki hocam bizler cüzdan üzerin, üzeri, üzerinde işlemler yapıyoruz. Cüzdanı kullanıyoruz, hacim yapıyoruz. Ödüllerimizi de kazanıyoruz. Fakat biz bu ödülleri ne zaman çekeceğiz diye sor-, soran arkadaşlar olacaktır. Bunun için de arkadaşlar hemen buraya geliyorum. Bakın burada sizin ekranınızda bu şekilde görünecek arkadaşlar. İşlem yaptıktan so-, bir sonraki gün ödülleriniz bakın buraya yansıyor. Örneğin siz bugün işlem yaptınız. Anında ödülleriniz buraya yansımıyor arkadaşlar. Ertesi gün buraya yansıyor. Önceki günün işlem hacminiz, işlem sayınız hesaplanıyor ve bir sonraki gün buraya ödülleriniz bu şekilde yansıtılıyor arkadaşlar. Şimdi bizler bu tokenlerimizi ne zaman çekeceğiz arkadaşlar? Öncelikle ödül dağıtımı altı ay boyunca olacak arkadaşlar. Bizler altı ay boyunca cüzdan üzerinde böyle anlattığım işlemleri yaparak ödül kazanabileceğiz arkadaşlar. Peki çekimlerimizi ne zaman yapacağız? Çekimlerimizi yaklaşık üç ay sonra yapacağız arkadaşlar. Token Generation Event kısmında yaklaşık olarak üç ay sonra yapılacakmış. Bu da üç ay sonra bizler kazanmış olduğumuz tokenleri cüzdanımıza claim edebileceğiz. Yine buradaki sayfadan arkadaşlar. Peki claim periyodu nasıl işleyecek? Bakın burada yine bize bir örnek vermiş. Örneğin yüz yirmi adet Leap tokeni kazandınız bugün. Bundan üç ay sonra arkadaşlar sizler kazanmış olduğunuz bu yüz yirmi Leap tokenin altmış adedini claim edebileceksiniz. Daha sonra kalan üç aylık süreçte ise her ay yüz yirmi adet Leap token olmak üzere üç çarpı yirmiden kalan altmış adet Leap tokeninizi de bu şekilde claim edebileceksiniz. Claim işlemleri aylık olarak olacak arkadaşlar. Bizler üç ay sonra öncelikle kazanmış olduğumuz ödüllerin yarısını bu şekilde claim edeceğiz. Daha sonraki üç aylık periyotta da aylık olarak ödüllerimizin yine bir kısmını, üçte birini arkadaşlar aylık olarak cüzdanımıza claim edeceğiz. Sistem bu şekilde işleyecek arkadaşlar. Evet, anlatacaklarımız bu kadardı. Başka değinmemiz gereken bir nokta var mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar. Kısaca üzerinden geçelim. Sizler cüzdanınızı kuruyorsunuz. Daha önceki videomuzda anlattığımız gibi kurulumunuzu yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra cüzdan üzerinde işlemlerinizi yapmaya başlıyorsunuz Terra ağında. Swap işlemleri, stake işlemleri yapıyorsunuz ve bu yaptığınız işlemler arkadaşlar size günlük olarak burada Leap Token ödülü kazandırıyor. yüz yirmi beş bin adet Leap Token'i günlük olarak dağıtılıyor kullanan kişilere. Sizler de bu havuzdan payınızı cüzdan üzerinden işlemler yaparak alıyorsunuz. Ödülleriniz yaptığınız işlemlerin ertesi gününde arkadaşlar burada görünür hale geliyor. Burada biriktirdiğimiz ve topladığımız Leap Token airdrop ödüllerini ise arkadaşlar bundan üç ay sonra claim edebileceğiz. Yarısını claim edeceğiz öncelikle, daha sonra da kalan üç aylık süreçte ise bir vesting sürecimiz olacak ve her ay kazanmış olduğumuz ödüllerimizin üçte birini de yine arkadaşlar cüzdanımıza claim edebileceğiz.
Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bizler hatırlarsanız bu videomuzu sizlere bundan dört gün önce çekmiştik. Ödül dağıtım periyodu arkadaşlar henüz bugün başladı. on dört Nisan tarihinde başladı. dört gün önce bu videomuzu izleyerek mainnet aşamasında, testnet değil mainnet aşamasında cüzdanı kullanan arkadaşlarımız varsa dostlar, onlar için de bakın şurada sayfanın en altında bir duyuru var arkadaşlar. Erken kullanıcılar için ödüller arkadaşlar. Proje on dört Nisan tarihinden önce mainnet aşamasında cüzdanı kullanmış kişiler varsa arkadaşlar, bunlar için de yine ekstra bir ödül olacağını burada duyurmuş. Detayları da yakın bir zamanda bizlerle paylaşılacakmış arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, soru görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bize bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.